Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir kirli sepeti aldık. Bunu hemen göstereyim diye e, videoyu başlatayım. Şöyle Amazon'dan aldık. üç bölmeli bu şekilde büyük bambu. Şöyle bir kirli sepeti. Bunu Özdilek'ten aldım gelirken. Şurada şöyle ecza dolabı. Şunu da hemen göstereyim. Bunu da yine e, çamaşır dolabına üst tarafa çamaşır, yani kirli sepetin üstüne monte ettireceğiz. Bunun markasını öğrenmek isterseniz hemen çekebilirim yine. Öncelikle bu kirli sepetinin markası. Şöyle. Şimdi ecza dolabının markasını da hemen göstereyim. Bakmak isteyenler için. Şöyle bu şekilde olacak ecza dolabına. Bütün ilaçları, fazlalıkları, yani ilaç olarak ağrı kesici ilaç bilmem ne hepsini bunun içine toplayacağız. Hepsi bir yerde dursun diye. Şimdi bunu hemen çamaşır odasına yerleştireceğim. Şöyle. İşten yeni geldim. Hemen taze fasulye koydum ocağa. Bunları monte ettik böyle. Böyle bakalım, devam edelim videoya da. Şöyle minnoşlarımın kumunu değiştirdim. Şimdi hemen makineye çamaşır atacağım. Bu arada şöyle koyduk bu ıı, kirli sepetini de. Üzerine böyle sepetlerimi koydum mecburen. Bu sepetlere başka bir yer bulmam lazım. Hemen şimdi makineye çamaşır atacağım. Şurada. E, alttakiler yıkanınca hemen kurutmaya çıkaracağım onları. Sonra alta tekrar bir makineye çamaşır atmam lazım. Bugün günlerden cumartesi. Çünkü yarın işimiz var. Alışveriş işte gezme derken yarın zaten akşam olur. Pazartesi de iş var. Bugün de çalıştım bu arada. Bunun için hemen şurayı bir halletmem lazım. Şimdi kedişlerin mamasını doldurayım. Makineye çamaşırları atayım. Hemen bu işlerimi halledeyim yavaş yavaş. Bu arada e, ecza dolabını da şuraya monte ettirmeyi düşünüyoruz. Tam bu kirli sepetinin üst tarafına şuraya gelecek, köşe tarafa. E, hem kurutma makinesine engellemesin. Gerçi engellemez de çok sıkışık sıkışık olmasın diye hemen şu bir tane fayans bile zaten alır orayı, çok bile gelir. Hemen meraklı minnoşum geldi buraya. Yerleşti. Rika. Rika. Ne yapıyorsun kızım? Hemen şu işlerimi halledeyim. Bunları attıktan sonra, mamayı koyduktan sonra tabii ki evi süpüreceğim. Buradaki işlerimi de halletmiş olacağım. İşlerinden de zaten bilgisayarımı falan getirdim. Bundan sonra artık evden çalışacağım. Şurada işlerinden getirdiklerim var. Hemen halledeyim işlerimi de.
Bakalım, ondan sonra da biraz dinlenirim. Bugün günlerden pazar. Ben dün çalıştığım için hemen şöyle pazar günü e, bize biraz uzakta bir pazar vardı. Semt pazarı, oraya gittim. Şöyle bir tane lahana aldım. Sarmalık. Çok yumuşak değil ama yine idare eder. Şöyle üç tane turp aldım. Şöyle e, boncuk Ayşe mi deniyor artık. Bu fasulyeden aldım. Kilosu seksen liraydı. E, bu yüz liralık. Bir de iki yüz liralık şurada aldım. Dolaba koyacağım yine. Bir kilosunu yaparım. Tartarım da. Gerisini paketleyip dolaba kaldıracağım. Şöyle içli içli taneli taneli fasulye. Çok güzeldi. Sonra yine böyle domates aldım. Bunun da kilosu otuz liraydı. Şöyle marul ve e, taze soğan aldım. Fasulye aldığım amcadan. Kendisi yetiştiriyormuş bunları. Öyle dedi. Şöyle nektarin aldım. Bir kilodan fazla biraz. Şöyle kırmızı biber aldım. Kırmızı biberi de birazını doğrayıp doğrayıp koyacağım. Pizza yaparken kullanmak için. Şöyle birazını da e, ayıklayıp kaldıracağım. Biber dolması yaparken birkaç tane de böyle kırmızı biber koyunca çok güzel oluyor. Hem kırmızı biberin dolması da çok güzel oluyor. Onun için aldım. Şöyle marul aldım. Yanında taze soğan var. Şöyle. Burada da e, Keskin Market var. Keskin Market'ten şöyle dolmalık biber aldım. Bu da yine iki buçuk kiloya yakın. Bunu yine birazını yaparım. Kalanını yine ayıklayıp dolaba kaldırırım. Şöyle dörtlü paket yine Keskin Market'ten pötibör aldım. İki tane şöyle hoşbeş aldım. Fındık kremalı. Şöyle Lipton Ice Tea aldım. Şeftalili. Üç tane şeftalili aldım. İki tane de böyle mango ve egzotik karışık meyveli aldım. Ben bunu da çok seviyorum. Sonra şurada bir tane bir de tamam. Şöyle bir tane kefir aldım. Eker marka. Bu da orman meyveli kefir. Bir de e, dün Migros'tan kırmızı biber almıştım. Onu da hemen göstereyim. Balkon biraz daha serin diye balkona koydum. Şöyle yine bu e, Migros'tan da seçtim. Böyle böyle. Bu da yine üç kilo civarında. Bunları hep ayıklayıp dolaba kaldıracağım. Dondurucuya atacağım daha doğrusu.
Şöyle hepsi de çok güzel. Bir de şöyle mandalina almıştım. Bunları da daha serin balkon diye balkona koydum. Çünkü ev yerden ısıtma olunca böyle yere bir şey koyduğum zaman daha çabuk bozulacak tabii ki. Balkon serin olduğu için buraya kaldıracağım. Yani koydum. Onları doğrayıp e, dondurucuya atacağım. Hemen burayı da toparlayayım. Diğer işlerimi halledeyim. E, şimdi Neoplus var burada, Vega Outlet. Oraya gideceğiz. Biraz kıyafet vesaire almamız gerekiyor. Onları alıp e, gelelim bakalım. Pazar gününde böyle değerlendireyim. Hep bu arada bulaşıkları doldurdum, makine çalışıyor. Şöyle bir de kırmızı biber aldım. Bunda yine ay, kırmızı biber ne ya? Üzüm aldım şöyle. Bunu da yine Keskin Market'ten aldım. Bu da çok güzeldi. Güzel duruyordu daha doğrusu. Şöyle. Onu da kaldırayım hemen dolaba. Burada da kahvaltıdan kalanlar. Bunu poşetleyip kaldırayım. Pankek yapmıştım. Şöyle. Bunları da kaldırayım hemen. Biraz toparlayayım. Hemen evden çıkacağım yine. Böyle bakalım. Merhabalar tekrardan. Başka bir günden. Bugün evden çalıştım. İş bittikten sonra altıdan sonra şöyle bir hemen mutfağa geçtim. Yoğurt çorbası yapıyorum. Burada şöyle makarna koydum kendi suyuyla. Haşlama bir makarna yapacağım. Sonra malum ocakta pisleniyor yemek yaparken. Şurada yoğurt çorbasının e, sosunu hazırladım. Hemen pirinçler haşlanınca dökeceğim buraya da. E, yemeğin yanına, makarnanın yanına çorba yaptım. Sonrasında kek yapacağım. Bir de fırında kalıp kek yapacağım. Bunları hemen bırakayım. Kek hazırlığına başlayayım şimdi. Pirinç haşlanana kadar başında beklememe gerek yok. Nasıl olsa. Şimdi yemeğe devam edelim. Bu arada bulaşıkları da makineye kaldıracağım hemen. Çıkan bulaşıkları da. Bir taraftan da toparlayayım. Yemeğimiz bu şekilde bugün. Bakalım devam edelim. E bu arada makarnanın içine bir de e, şey koyacağım şuradan. Krema koyacağım. Krema çıkardım hemen. Şu pesto fesleğenli kremayı koyacağım. Biraz haşlansın, üzerine katmak istedim. Bu arada bu da dünden kalan yemeğin e, kurumuştu dibe, onu ıslamıştım. Hemen yıkayacağım onu. Şöyle makarnamız. İçerisinde sebzeli makarna bu arada. İçerisinde kırmızı biber ve soğan doğradım. Salça kattım. Yağını kattım. Tuzunu kattım. Baharat katacağım. Bir de şu e, kremayı katacağım. Burada da çorbamız olsun bakalım. Şöyle kekim de oldu. Çok güzel oldu. Kekim de henüz çıkarmadım. Sıcak çünkü azıcık ılısın. Kalıbından da çıkartacağım.
Şöyle korkmaz kek kalıbım. Bunu da göstermiştim daha önceki videolarımda. Şöyle biber yıkadım, ayıkladım içlerini. Buraya koydum. Bazılarını böyle dolmalık şekilde dondurucuya kaldıracağım. Şuradakileri de doğrayacağım ince ince pizzaya katılacak şekilde ya da yemeklere. O şekilde kaldıracağım. Böyle bunları da yıkadım. İçlerine suyu süzülsün diye ters çevirdim, koydum hepsini de. Bulaşıklarımı da yıkadım güzelce. Şimdi çay ve kek zamanı. Böyle. Videoyu da burada kapatayım artık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, küçük bir emoji de olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Üye olmak ücretsiz biliyorsunuz. Hepinizi kanalıma bekliyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.